Ah babaannem, babaannem sen uyandın mı? Ben senin sesini duydum geldim. Oğlum.
Annesi geldi. Sen bırak lütfen.
Kızım uyanmış çocuk. Sesini duydum bakayım dedim.
Ya ne oluyor? Olay mı var yine?
Yok oğlum, işte bakmaya geldim. Sesini duydum.
Ben hallederim. Ağlarsa ben gelirim. Sen zahmet etme anne. Hı?
Ben torunumu sevemeyecek miyim?
Ben ilgilenirim diyorum.
Anne istersen boş ver, biz ilgileniriz.
Peki oğlum. Peki.
Mustafa burada resmen girizgah yapıyor. Ben artık onun duygu sömürülerini asla yemem.
Tamam Nilay, yine de kötü konuşmayalım işte.
Ben şimdi kötü mü konuştum Mustafa Allah aşkına? Ama çocuğumun yanında olmasını istemiyorum. Bizi ayırmaya çalışırken torununu düşündü mü?
Tamam idare edeceğiz, ne yapalım?
Sen et, senin annen. Ben edemem Mustafa.
Hanım hayırdır?
E, Halime ablayı alacağım, oradan da eve geçeceğiz.
Sabah sabah.
Siz dün gece Meri ile öyle sazlı sözlü eğlenceler konuşurken hiç saatin farkında değildin ama.
Pembe Hanım başlama Allah aşkına yine.
Aman tamam başlamıyorum. Ne haliniz varsa görün. Ben bundan sonra ibadetimle var olacağım. Kurban olduğum Rabbim benim masumiyetimi ispatlasın. Sonrası Allah kerim.
Allah sabah sabah neyin siniri bu ya?
Asmam yıkıldı, suyu sıkıldı. Bugün koca kızı görmedim, canım sıkıldı. Amanin canım sıkıldı. Allah Allah. Oo koca kız, hayırdır bu saatte? Erkencisin.
Sana da günaydın Zülker.
Ya Nilay, gün ayda aymasına da sen niye bu saatte kalktın? Hayırdır?
Niye olacak? Pembe anne yüzünden. Bir uyandım, baktım benim çocuğu eline almış.
Ya Nilay çok abartıyorsun ha. Ben annem ne yapacak bebeği? Sevmek için almıştır.
Büyü yapacak belki. Anne babası ayrılsın diye ne belli?
Allah Allah, bak ne zamandır dilimin ucunda bir şey demeyeyim kızarsın diyorum. Yapma. Pembe annemin bu işle ilgisi yok. Haksızlık ediyorsun. Günahını alıyorsun.
Ama neyse ne, bu konuyu hiç konuşmayacağım. Zülker artık senin de tarafını seçme zamanın geldi. Bana mı çalışacaksın? Yoksa Pembe anneye mi?
Ya sen iyice delirdin ha, ne tarafı ya? Sen bırak o işi. Koli koli okunmuş su yaptık. Dağıtalım bunları.
Ama yok. Ben soğudum şu okulun su işinden. Sen cami çıkışında dağıt. Olsun bitsin.
Peki canıma minnet.
Zülker, hadi çıkalım oğlum. Daha Halime Hoca'yı alacağız.
Hemen geliyorum annem. Seher sen burayla ilgilenirsin. Annem sen doğup büyüdüğün ev burası mı ya?
Evet Zülker, bu evi hayır evi yapacağız.
İçeriye bir de namaz odası yapalım.
Tabii, tabii yapacağız.
Çocuğum senin adın neydi?
Zülker efendim.
Bana hocam de.
Olur hocam.
Bu kitaplar alınsın.
Büyük de bir kütüphane yapalım. Dinimizi en iyi anlatan kitapları koyarız, herkes okusun.
Olur.
Zülker, büyük kazanlar alacağız. Her gün yemek yapılacak. İsteyen herkese dağıtacağız.
Tamamdır annem, ben hallederim.
Mahallede yaşayan çocuklara elimizden geldiğince Kur'an öğreteceğiz. Kimin neye ihtiyacı varsa biz orada olacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi sen dediklerimizi al gel.
Tamamdır.
Bu evden gelin çıktığın günü hatırlıyor musun Pembe?
Hayatımın en mutlu günüydü.
Yine o günleri göreceğiz inşallah.
Amin. İnşallah.
Ben şimdi mahalleye gideyim. Senin döndüğünü haber vereyim.
Tamam abla. Elinize sağlık. Siz de burayı bitirince şu odaya geçerseniz iyi olur.
Pembe'yi bu evden ben gelin gönderdim. Eşiyle de ben tanıştırdım.
Benim hayatım Halime hocamla tanışınca değişti.
Hoş geldiniz. Çok eskiden tanırdım zaten.
Hanımlar, benim buraya geri dönmemin sebebi bu mahalleye emek vermek, yardım etmek. Çocuklarımıza İslam'ın güzelliklerini anlatmak. Yani kapımız herkese açık. Siz de herkese söyleyin, herkes duysun. Yarından itibaren sıcak çorbamız, sulu yemeğimiz de olacak.
Elif bağısını alan gelsin. Okuyalım. Okudukça da öğrenelim.
Okul ihtiyaçları olanlar da illaki gelsinler. Onlara da destek olacağız.
Teşekkür ederiz Pembe abla.
Siz de sağ olun. Çok şükür. Allah'ın izniyle evimiz düzene girmeye başladı. Mahalleli de geldi bugün.
Anne sen her gün oraya mı gideceksin?
Allah izin verirse bir bitsin, size gelirsiniz.
Ne oluyor evde?
İbadet. Bu benim hayır için yaptığım bir şey.
Anladım.
Nursema, yarın sen de gel benimle.
Ee, yarın atölyede tekrardan üretim başlayacak. Yetişebilirsem.
Gel gel sen. Halime abla seni bir görsün. Kızım sen de gel istersen.
Anne beni çağırmayacak mısın?
Sen beni çocuğunun yanına bile yaklaştırmıyorsun. Gelmeyeceğin besbelli.
Tövbe estağfurullah, olur mu öyle şey anne? O senin torun.
Oluyor, oluyor. Neyse ben zaten artık bunları üzerime alınmıyorum. Ben yokum oğlum bu evde. At koşturabilirsiniz istediğiniz gibi.
Sofrada tatsızlık çıkmasın. Oldu bitti geçti. Konuları açmayalım, kapatalım artık.
Bu arada Doğa da evi terk etmiş.
Ne?
Sana ne oluyor Fatih?
Pek sever o terk etmeyi.
Bir dakika bir dakika. Ne evi terk etmesi ya? Ben duymadım öyle bir şey.
Yani konuştum, anneme yardım edeceğim, birkaç gün buradayım dedi.
Ha, anladım. Alev'in evi içindir o.
Yok bana pek öyleymiş gibi gelmedi de. Neyse.
Biz bu masada neden Doğa'dan konuşuyoruz? Anlayamadım.
Hah, atana rahmet kızım.
Yok öyle konu olsun diye yani.